Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle içi incirli ve cevizli muhteşem bir kek tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen bu nefis kekin yapılışına geçelim. Öncelikle uygun bir kaseye altı adet kuru inciri alalım. İncirlerin üzerine geçecek kadar ılık suyu ilave edelim ve yumuşamaları için beş dakika kadar bekletelim. Daha sonra incirleri suyun içerisinden alarak bir kağıt havlu yardımı ile iyice kurulayalım. Ardından incirlerimizi küçük küçük küpler halinde doğrayalım. Kek hamuru için karıştırma kabına üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alarak beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar en az beş dakika çırpalım. Unutmayın, ne kadar çok çırparsanız kekiniz o kadar güzel kabaracaktır. Ayrıca yumurtalarınızın oda sıcaklığına olmasına da dikkat edin. bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve bir su bardağı sütü ekleyerek bir iki dakika daha çırpmaya devam edelim. Ardından iki su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu eleyerek ekleyelim. Malzemelerimiz karışıncaya kadar son kez çırpalım. Burada belirtmek istiyorum, kuru malzemeleri eleyerek eklemek hem pürüzsüz bir hamur elde etmenize hem de kekin güzelce kabarmasına yardımcı olacaktır. Son olarak doğradığımız incirleri ve bir çay bardağı kırılmış cevizi de ilave edelim. Spatula ile alttan üste güzelce karıştıralım. Bu aşamada mikser kullanmayı bırakarak hamuru söndürmemeye özen gösterin. Kek hamurumuz hazır. Şimdi kek kalıbımızın her yerini tereyağı ile güzelce yağlayalım. Bu sayede kekimiz kalıba yapışmadan kolaylıkla çıkacaktır. Hazırladığımız kek hamurunu kalıbın içerisine aktaralım. Daha önceden ısıttığımız yüz yetmiş derece fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık elli beş dakika pişmeye bırakalım. Burada rehber alacağınız birinci öncelik kendi tecrübeleriniz olmalı. Kürdan testi ile kekinizin pişip pişmediğini fırından almadan önce mutlaka kontrol edin. Pişen kekimizi dinlendirip soğuduktan sonra kalıptan çıkartalım. Unutmayın, sıcak keki hemen ters çevirirseniz henüz sıcak ve yumuşak olduğu için kolaylıkla parçalanabilir. İncirli kekimizi dilimleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kesinlikle içi hamur olmayan yumuşacık incirli kekimizi sizler de mutlaka deneyin. Eğer tarifi denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz.
Sizin için daha önceden hazırladığım farklı kek tariflerini videonun sonuna ekliyorum. Ayrıca açıklamalardan hem bu tarife hem de farklı kek tariflerine ulaşabilirsiniz. Henüz kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.